Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aykut ve bugün Brawl Stars Şampiyonası'nın birinci aşamasını geçtim ve hatta yeni bir emoji kazandım. Bakın göstereyim. Direkt zaten bu odayız. Buradan direkt emoji var. Ateşli bir emojimiz. Bugün arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Bu sefer gerçekten karakter çıkartma taktiğini deniyoruz ve hemen ilk karakter çıkartma taktiğimiz gelsin. Arkadaşlar bu karakter çıkartmamızı Kero ve Brawl Stars'tan seyredebilirsiniz.
Muhteşem bir video karşınızdayım kardeşlerim.
Benim büyük kutum var çünkü ben Brawl Pass'i bitirdiğim için büyük kutuyla ilgili karakter çıkartma taktiklerini buldum.
Gördüğünüz gibi dünkü videomuzda bu hesaba Sandy'yi çıkarmıştık arkadaşlar. Ve Crow'u olan bir hesaptı ve taktiğimizin işe yaradığını sizlere %100 kanıtlı şekilde anlattık. Evet kardeşlerim, bugün de inşallah bir efsanevi daha çıkartırız diyoruz kardeşlerim. Tekrardan yavaş yavaş taktiğimize ısınalım, başlayalım arkadaşlar.
Aa, adam büyük kutudan sanırım efsanevi çıkartmış.
Dükkana giriyoruz. Bu sefer ben efsanevi istiyorum. Yine Legend yazıyoruz arkadaşlar. Şuraya Legend
Legend.
1. Bunu yazdık. Me Legend 2.
Ne Legend?
Bunu da yazdık.
Tamam arkadaşlar, bunu aklımıza yazalım.
Legend.
Bunları unutmayalım.
Bu sefer de Legend 2 Me yazıyoruz.
Legend giveme mi?
Çıkıyoruz ve son olarak arkadaşlar nokta yazıp çıkıyoruz.
O ne lan? Çok garip.
Sonrasında istediğimiz efsaneviyi arkadaşlar seçiyoruz. Ben bu hesaba Leon istiyorum, yani yüksek bir şey istiyorum arkadaşlar.
He, Leon'u denemeye bastı.
Daha altıda çıksın diye.
Şimdi ne olacak?
Yani dün muhteşem bir videoydu, izlemediyseniz kesinlikle izleyin arkadaşlar. Şuradakileri öldürüyoruz bu sefer.
Sadece oradakileri mi bir bakacağız.
İzleyin kardeşlerim, dikkatli izleyin dostlarım. Şöyle şunu indirdik.
Ulti çekmiyor.
Şunu indiriyoruz şimdi.
He, onları öldürüyoruz.
Leon'u da indirelim abi.
Tek en baştaki kişileri öldürüyoruz.
Şöyle indirdik. Ulti attık bir kere. Şimdi kardeşlerim şunda sıra. Şunu da öldürüyoruz hemen. Seri bir öldürüş yapalım. Ultimizi tekrar attık. Bu sefer tam ortadan yardırıyoruz abi.
Tam ortadan yardırıyoruz.
Üçüncü ultimizi de burada atacağız. Şöyle üçüncü ultimizi de attık.
Tamam.
Şimdi bu robotun canını 95.000'e kadar indiriyoruz arkadaşlar.
Evet, canı bildiğin 95 oldu. <laughs> Ne oluyor lan? Annem burada odaya gank attı. Gank ne? Gank ne lan? Arkadaşlar siz bir bekleyin.
85.000'e indireceğiz arkadaşlar şimdi de.
85 bine indirecek misiniz?
84.000 fark etmez.
Evet, bildiğin 84'e indirdi.
85.000'in altına indirmeniz yeterli.
En azından 85'ten 6 istiyormuş.
İçeriden deli gibi sesler geliyor. Ben video çekerken oluyor böyle şeyler zaten. Neyse arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken tek şey kaldı.
85'ten aşağı yapacakmışız. Güzel.
Şuradan kod olarak tek şey kaldı. Leon yazıyoruz arkadaşlar.
Leon.
Tamam. Leon 1. Tamam.
Leon 2 ve son olarak Leon 3 yazıyoruz arkadaşlar.
Allah. Arkadaşlar ben Leon istemiyorum. Crow istiyorum.
Sonrasında geliyoruz.
O yüzden ben bunu Crow'larla değiştireceğim.
Dili bu sefer arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Dutch, Almanca yapıyoruz arkadaşlar ve açılıma başlıyoruz.
He, Dutch.
Haydi dostlarım, bu sefer de bir efsanevi.
Mr. Verben. Bakayım.
İnşallah bir efsanevi daha alacağız dostlarım.
Efsanevi gelirse gerçekten çok iyi olacak.
Bu sefer rastgele karakterlerle açacağım. Büyük küçük kutuyu açtım.
Ne?
Oo, ilk kutudan arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk kutudan karakter çıktı.
Oha, direkt Carl çıktı.
K.
Adama bak, bir de savaş kutusundan çıktı.
Güzel. İkinci kutudayız arkadaşlar.
Yuh. Çok garip.
Ve 71 altın tik. Bu 200 jeton katlayıcı verdi.
Gelmedi. Tamam, gelmedi arkadaşım.
20 elmasımızı aldık, çok iyi.
20 elmas abi, ben de elmas bile kalmadı ya.
Kutuyu açtı. Boş çıktı. Çok sıkıntı değil. Büyük burada mega kutularımız var arkadaşlar.
Savaş kutusu hadi.
Ve ooo, Morty.
Mortis çıktı.
Bu kardeşlerim. Daha iyisi var mı ya?
Mortis çıktı. Bir dakika, videonun kaçıncısındayız?
Vallahi yarıyor arkadaşlar. Yemin ederim çıkartıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya?
3.53'ündeyiz ve Mortis çıktı.
Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya?
Allah Allah, çok garip.
Vallahi yok böyle bir şey ya.
Ben hemen bir deneyeceğim bunu.
19. seviyeyi de aldık arkadaşlar. Gördüğünüz
Arkadaşlar adamın dediği gibi buraya ilk önce Legend böyle mi yazıyorduk? Neyse, Legend yazdık. Bu bir. Tamam. Sonra Me Legend yazıyoruz. Son olarak da Legend Give Me yazıyoruz. Bu sefer de tamam, hemen adamın taktiğini duyacağım. Yani belki arkadaşlar Leon'u çıkartabiliriz. Ali Ateşçi kanalını biliyorsanız Ali'yi tanımışsınızdır. Ali arkadaşlar bildiğin şey çıkartmış. Crow'u çıkartmış. Yani benim en sevdiğim karakteri çıkartmış. Ben de onun en sevdiğim karakteri çıkartabilirim belki. Şöyle. Heh, tamam. Hemen bir gidelim bakalım. Şunu da öldürelim. Hem dinozor Leon'u da çok iyi bekliyorum. Şimdi ne yapacaktık? Bu ortadan yardıracağız. Direkt şöyle kesiyoruz. Evet. Şimdi bu robotu ben 85'ten aşağı yolluyorum. Hadi. Ama bu çok uzun sürecek. Hadi. Geliyorum, geliyorum. Ha bir dakika, 88, 86. Birazcık da görünmez olarak vuralım şuna. Evet, 82 oldu. Tamam.
Ortadan çıktım ben. Belki olabilir dedim. Şimdi normal hemen bir karakterimi alayım. Burada arkadaşlar Lucu'ma güveniyorum. Ve evet. Bakalım karakter çıkacak mı? Çıkmazsa gerçekten çok üzüleceğim. 54 çıkmaz. Bir daha açıyorum. 56 çıkmaz ama seto katlayıcı verdi. Açtım. Abi 2 verdi ya, hadi. Oha yok artık kardeşim, ver ama ver bak. Ver ama abicim bak 3 tane kutum kaldı. Lan korktum lan karakter gelecek diye. Neyse aksesuar geldi ama buna. Aksesuar da iyi ama karakter gel. Yok. Boşuna büyük bütün karakter, bütün kutuları açık ve sadece gele gele Barley'in aksesuarı mı gelir? Çok üzücüyüm arkadaşlar. Çok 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 kötüyüm. Arkadaşlar yani gerçekten bayağı kötüyüm. Arkadaşlar bu arada bazı yarından sonra gelecek. Arkadaşlar yani tam tarihin gelme pazartesi gibi gelecek arkadaşlar. Neyse şimdilik görüşürüz ve bay bay. Sizleri seviyorum. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.